Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün size beşinci sınıf olimpiyat ekibimdeki öğrencilerimle yaptığımız çalışmalardan bir örnek göstereceğim. Her öğrenciye tek tek birer soru soracağım. Yaptığımız çalışmalardan örnek sorular olacak. Bunlar da size anlatarak çözecekler. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet. Evet.
İlk sorumuz için Eren'i çağırıyoruz. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk öğretmenim.
Sana pratik çarpma işlemleriyle ilgili bir soru geldi.
yirmi altı kere altı, altı kere iki, on iki yani yüz yirmi, altı kere altı, otuz altı, yüz elli altı. sekiz kere dört, otuz iki, üç yüz yirmi, sekiz kere beş, kırk, üç yüz altmış.
Tebrikler Eren. İki cevabın da doğru. Eren'e tebrikler diyoruz. İkinci sorumuz için Onur'u çağırıyoruz. Onur, senin sorun kesirlerle alakalı. Buradaki şekillerden hangisinin diğerlerinden farklı olduğunu bulman gerekiyor.
Tamam öğretmenim. Bu en başta gelen dörtte iki. Onun yanındaki sekizde dört. Onun dörtte iki, dörtte bir. Farklı olanı dörtte bir.
dörtte bir farklıdır dedin. Çünkü dört bölü sekizde sadeleştirirsek iki bölü dört olur değil mi? Tebrikler. Onur'u da buradan teşekkür ediyoruz. Sıradaki sorumuz için Seher'i çağırıyoruz. Evet Seher, sana bir çevre bulma sorusu geldi.
Evet, şey bir karenin burada bir kenarına altı metre vermiş. Bir karenin eğer bir kenarına altı metre ise öbür kenarları da altı metredir. Şimdi çevresini bulmamızı istiyor. Onun için altı, on iki, on sekiz, yirmi üç, yirmi yedi.
Cevap yirmi yedi dedi. Tebrikler Seher. Sana da buradan bir teşekkür yolluyoruz. Sıradaki sorumuz için Ceren'i çağırıyoruz. Ceren'e terazi sorusu geldi. Çizerken biraz kötü çizdim ama. Buyur Ceren.
A, A B'yi kaldırabiliyor. B de C'yi kaldırabiliyor. Buna göre en büyük A, sonra B, sonra da C.
Tebrikler Ceren. Çok güzel ve çok hızlı çözdün. Sana da teşekkür ediyoruz. Sıradaki sorumuz için Sude'yi çağırıyoruz. Evet Sude, sana da farklı olan şekli bulma sorusu geldi.
Evet, buradakiler e, üçgen şeklini çizmişler hepsi. Ama bu e, çapraz bir şekil çizdiği için cevabımız bu.
Evet Sude'ye de teşekkür ediyoruz ve buradan yolluyoruz. Sıradaki arkadaşımız Afra. Evet Afra, sana birinci örüntüyü çözme sorusu. Buyurun, birinci örüntünü devam ettiriyorsun.
Dörder dörder artıyor. on bir, dört daha on beş, on beş, dört daha on dokuz, on dokuz, dört daha yirmi üç.
Evet tebrikler Afra. Senin adını şuraya sıkıştırayım. Afra'ya teşekkür ediyoruz ve gönderiyoruz. Sıradaki sorumuz Büşra.
Üçer üçer artıyor. on bir, üç daha on dört.
On dört üç daha on yedi. üç daha yirmi.
Tebrikler Büşra. Sana da teşekkür ediyoruz ve seni de yolluyoruz. Sıradaki sorumuz İclal'e geliyor. İclal, senin sorun biraz zor. Buyurun.
Ondan altıya indiği için dört azalıyor. ikiden dört azalırsa eksi iki. Yine dört azalırsa eksi altı. Yine dört azalttık, eksi on.
Tebrikler İclal. Sana da teşekkür ediyorum ve seni de yolluyoruz. Sıradaki sorumuz için Remzi'ye geliyor. Kaç dikdörtgen olduğunu bulacaksın.
Her bir kare bir dikdörtgendir. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane dikdörtgen vardır.
Cevabımız dokuz. Remzi'ye de teşekkür ediyoruz ve yolluyoruz. Son sorumuz Elif tarafından çözülecek. Buyurun Elif.
Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane açı var.
Evet, sekiz tane açı var. Elif'e de teşekkür ediyoruz ve yolluyoruz. Olimpiyat çalışmalarımızda çözdüğümüz sorulardan birkaç tane örnek verdik. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşürüz.
Görüşürüz.
Goodbye.